Marul. E, en kısa şortunu giy sen de. En kısa, en kısa şort giy bir tane.
Şort.
Bu mu cezam?
Dur hayır ceza bitmedi. Şortu giy. Sen de bütün yayın boyunca bacak şov yapacaksın bize. beş dakika boyunca P K'da.
Altında şort var.
Bakalım.
Bakayım bir şortunun kısalığına.
Onur ama görmediklerini görürsün tatil boyunca.
Hadi bakalım Marul.
Marul bir şey görecek olsam görürdüm. Bakayım.
Hadi bakalım.
Gör, görmek istiyor musun?
Bakalım kızlar da izliyor çünkü yayınlarımızı.
Hadi bakalım.
İsteyim göstermeyeyim size.
Bakayım. Geri git biraz geri. Geri git yavrum.
Lan boxer'ın gözüküyor.
Geri gitsene.
Ailem izliyor.
Geri git geri.
Ailem izliyor, ailem.
Aileni, aileni tanıyorum ben. Bir şey olmaz.
Geri git. <laughs>
<laughs> Git evet. Marul ben şimdi müzik açacağım. Tamam mı? O müzikle bu şekilde P K yapacaksın benimle.
Onur istersen böyle durmayayım.
Marul düzgün konuş. İleri geri ters dön döneceksin.
Yani bir şeylerin hoşuna gittiğini biliyorum da bu kadar belli etmeyelim artık.
Abi böyle bacak şov olmaz ki, ayak ayak üstüne atsın.
Allah Allah. Tamam öyle dolaşacaksın doğaçlama. Biz P K'yı başlatalım.
Onur ister istemez canın çekebilir yani.
Ya Marul. Marul ben benimkini gördükçe zaten korkuyorum. Beni konuşturma.
Marul hadi otursana, şov yap.
Gökçe'nin yanında konuşturma beni. Kabul et P K'yı.
Gel bir teke tek çıkalım bir. Panda yok.
P K'yı kabul et.
Panda yok, normal hediye.
Normal hediye sen aşağı indir kamerayı ne şovunu yap.
Hayır panda panda.
Şovunu yap eskort Marul. Sen beni bir dakika Gökçe Mev, sen beni telefonla İstanbul eskort diye kaydetmişsin.
Abi gerekeni yapalım.
Bedelini öde şimdi. Heh. Öde bedelini.
Onur benim telefonumda.
Nerede?
Kalk lan. Kalk.
Onur benim telefonumda üç yıldır İstanbul Escort diye kayıtlı.
Bunun bedelini ödeyecek şimdi. Kalk lan. Kalk yap.
Abi böyle bacak şov mu olur? Onur abi.
Dön dön. Dön. Dön.
Çek lan biraz daha yukarı çek ya.
Dön bak bacaklarını aç dön.
Ne?
Evet o kadar değil.
Çekeyim istiyorsan yukarı.
Dön bak. Arkanı dönüp bacaklarını aç.
He? Çekerim. Yukarı çek.
Lan bacak şov oğlum.
Dön. Gökçe yandan yandan bakma lan sen de. Kafanı çek. Marul adam gibi bacaklarını açıp oyna.
Bu nasıl bacak şovu?
Adam gibi yap cezanı.
Adam gibi nasıl bacakları açayım lan adam gibi?
Bacak...
Abi ekrana tıklayalım, ben ceza çekmek istemiyorum ha. Vallahi.
Bacaklarını aç ve kendini göster. Pazarla kendini bana, pazarla.
Hadi ya bir bacaklara zoom yapsana Marul. Bacaklara zoom yap. Bacaklara zoom yap. Ne gülüyorsun lan?
Oğlum yeter.
Oğlum böyle yapılır böyle. Seyret abinin şovunu seyret.
Oğlum yeter.
Al.
Yeter yeter.
Böyle yapılır böyle. Böyle bak. Böyle yapılır. Ama bacağına güvenmediğin için açamıyorsun.
Bir şey söyleyeceğim.
Bacağına güvenmediğin için açamıyorsun.
Bir şey söyleyeceğim. Ne görmek istiyorsun?
Bacak.
Ne görmek isteyeceğim lan? Senin o halini görmek istiyorum.
Tamam.
Bacak.
Gel.
yüz kişi.
Antalya Escort. Evet.
Gel.
Tamam.
Umur, teşekkürler. Yüz kişi chat. Eyvah, yine Marul'la yarışacağım.
Tamam otur lan otur.
Dördüncü olmayayım hadi ne olur.
Otur.
Mehmet Ali teşekkürler.